Siber dolandırıcılık arttı. Öyle ki dolandırıcılar akıl almaz yöntemler deniyor. Haber sitelerine haber görünümlü sahte reklamlarla yatırım vaadinde bulunup kişileri tuzağa çekiyorlar. CNN Türk ekibinden Ceren Meriç konunun detaylarını uzman konuğuyla konuştum. İzleyeceğiz. Ardından da kısa bir ara.
Gelişen teknoloji birçok kolaylığı da beraberinde getiriyor ancak siber dolandırıcılar haber sitelerine verdikleri haber görünümlü sahte reklamlarla kişileri tuzağına düşürüyor. Peki bu nasıl oluyor? Adım adım sizlere aktaracağız. Şimdi yanımda Profesör Doktor Ali Murat Kırık var. Kendisiyle konuşacağız efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, siz de hoş geldiniz.
Yöntemleri dolandırıcıların her geçen gün aslında değişiyor, gelişiyor da diyebiliriz. Yapay zekayı da kullanıyorlar şu anda. Özellikle Bitcoin burada dikkatimizi çekiyor. Nasıl tuzağa çekiyorlar kişileri?
Evet, bildiğiniz üzere son dönemlerde Bitcoin'in çıkışını fırsat bilen siber korsanlar bu sefer de geçmişte hisseleri kullanıyorlardı, ünlü isimleri kullanıyorlardı. Bu sefer de Bitcoin Bank isimli bir yapı oluşturmuşlar. Burada da yapı aynı, sahte bir siteye yönlendirme sağlanmış oluyor. Fakat burada tuzak değişmiş durumda. Bildiğiniz bir haber sitesine verilmiş haber görünümlü sahte bir reklam üzerinden bu şekilde tuzağa düşüyorlar.
Güncel haberleri tercih ediyorlar.
Evet, kesinlikle.
Kişilerin dikkatini o başlıklarla çeken haberleri okumak için giren bir kişi sonrasında haberin altına gittiğinde de o reklamları görüyor aslında. O reklamların başlıkları da çok dikkat çekici. Bakalım mı?
Evet, aynen öyle. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bakın mesela şu an son dönemlerde konuşulan popüler bir haberi görüyorsunuz. Dikkat edin, burada işte belgeler var. Asıl burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu. Bakın ilginizi çekebilir demiş. Bu aslına bakarsanız embed dediğimiz yerleştirilmiş bir şekilde reklam. Bakın burada da ibaresi var. Gerçek bir haber gibi yapmışlar. Dikkat edin, hep daha çok işte popüler isimleri, magaziner isimleri ya da kadınları kullanmışlar. Diyor ki İstanbul'da 28 yaşındaki bir kız milyoner oldu. 22 yaşındaki kadın İstanbul'da 4 ayda milyoner oldu.
Yine burada bir tane daha var.
Evet. En iyi hisselere 5000 yatırım yapın, aylık 75.000 lira kazanın. Mesela biz bir tane haberi tıklayalım hemen. Bakın aslına bakarsanız haber tıklamadık. Bir reklamı tıklamış olduk. Dikkat edin, işte yapay zeka yardımıyla para kazanın diyor. Yeni uygulama artık bireysel kullanıcılar için mevcut diyor. Bu şekilde bir haber oluşturmuş. Burada da dikkat edin, Bitcoin Bank adı altında bunu sunuyorlar. Bitcoin Bank AI kullanımının 3 avantajı. Yani hem yapay zekayı kullanmışlar hem Bitcoin'i kullanmışlar. Yine diğer bir habere bakın. 28 yaşındaki eski banka çalışanı yapay zeka sayesinde 2 milyon 500 bin dolardan fazla para kazandığını anlatıyor diyor. Bildiğiniz sanki bir röportaj yapılmış. Bu şekilde görüyorsunuz, okuyoruz, bakıyoruz işte Bitcoin Bank vesaire diyor. En altına girmiş oluyoruz. İşte diyor ki bu eşsiz teklif hala 18.12.2024 tarihine itibaren mevcut diyor. 18 yaşını doldurdun mu diyor. Bunları dolduruyorsunuz. Bir de altta dikkat edin.
Sahte yorumlar var.
Evet.
Hemen onun üst tarafına biraz çıkalım mı? Orada bütün adımları da tek tek yönlendirmişler aslında, değil mi?
Evet. Evet, bakın burada görüyorsun. Bitcoin Bank size uygun olup olmadığını öğrenmek için 3 sorulu kısa quizimizi çözün diyor. Yani aslına bakarsanız bu testlere de sizi dahil ederek.
Yani güven kazanmak için aslında bu adımları, yani bu adımları yapmazsanız, eğer bu koşullara uygun değilseniz bu kazancı da sağlayamazsınız.
Evet, diyor ki yani Şimdi biz nasıl böyle bir işe gireriz? Kesinlikle güven duyduğumuz, ama diyor ki bak direkt olarak yatırıma bizi sevk etmedi. Neden? Anket soruları yöneltiyor. Demek ki burası daha güvenilir algısı oluşturuyor. Biz isterseniz hemen bunlara bakalım, çözelim neyle karşı karşıya. 18 yaşında doldurdu mu? Evet diyor. Türkiye'de bir yerleşik misin diyor. Evet diyoruz. Ve en sonunda aylık 30 bin dolar kazanmaya hazır mısınız ve bu parayı nasıl kazanacağınızı zaten biliyor musunuz? Evet diyoruz. Bakın olay bundan sonra meydana geliyor. Adınızı, soyadınızı, e-postanızı ve telefonunuzu yazdığınızda gönder diyorsunuz. Daha sonra sizi yine Bitcoin Bank adına, ki burada zaten bakın Bitcoin ismini kullanıyorlar. Bir kişi arıyor. Yurt dışı menşeli sanal bir numara üzerinden arıyor. İşte diyor ki Ceren Hanım, Murat Bey hoş geldiniz. Başvurunuz kabul edilmiştir. Hemen yatırıma başlayalım diyor.
Sizi kabul ettik. Aslında herkesi kabul etmeyiz ama biz sizi kabul ettik gibi bir algı var.
Evet.
İşte o güveni de galiba öyle kazanıyorlar. Hem haber sitesinin altına verdikleri o sahte haber görünümlü reklamlarla sanıyorum, hem de işte bu formlarla falan güven oluşturuyorlar. Sonra ne oluyor?
İşte daha sonra sizi arıyorlar. Daha sonra işte diyorlar ki para kazanmanız için öncelikle küçük bir meblağ yatırmanız gerekli diyor. Bu bazen 10 bin lira oluyor, bazen 15 bin lira oluyor. Tabii 10 bin 15 bin lira kullanıcılar açısından değerlendirdiğimde diyor ki 300 bin dolar, 400 bin dolar kazanacağım. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyor. İnsanlar buralara para yatırıyorlar ama nasıl yatırıyorlar? Kripto para cüzdanları oluşturup hesap açıyorlar. Yani kripto para cüzdanlarına para gidiyor. Biliyorsunuz kripto paralar merkeziyetsiz. Herhangi bir takibi söz konusu olmuyor. Bütün adımları takip ettiriyor. En son kredi kartı bilgilerinizi girmesini istiyorlar. Aslında kredi kartı bilgilerinizi siz nereye giriyorsunuz? Siber korsanların oluşturmuş olduğu sahte site. Dolayısıyla kart bilgilerinizi ele geçirilmiş oluyor. Sizin adınıza kredi çekiliyor. Sizin adınıza her türlü işlem yapılıyor. Yani tamamen bir dolandırıcılık faaliyetin içine girmiş oluyorsunuz.
Bunun yanı sıra bir başka tehlikesi daha var aslında, değil mi? Yani onun adına, kişilerin adına yapılan işlemlerden dolayı davalık da olabilirler.
Kesinlikle şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz bu para aktarım işlemleri MASAK tarafından sürekli kontrol altına alınmış oluyor. Ben şimdi orada bir hesap açacağım ve belki benim hesabım üzerinden birileri kara para aklamış olacak. Dolayısıyla ne olacak Ceren Hanım? İster istemez ben de bu kara para aklama dolandırıcılık işinin içerisine girmiş olacağım ve ciddi bir mağduriyetle karşı karşıya kalmış olacağım. MASAK incelediğinde otomatik olarak benim hesabım, kimliğim ortaya çıkmış olacak ve bu da aslına bakarsanız benim hiç alakası olmayan bir iş içerisinde yer alıp suça karışmam ve aslına bakarsanız belki de hapis cezası bile almama sebebiyet verecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz önemli uyarılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, siber dolandırıcılar haber sitelerinin altına verdikleri haber görünümlü sahte reklamlarla kişileri nasıl tuzağa düşürüyorlar? Adım adım aktardık diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.